AK Parti Adıyaman Milletvekili İbrahim Halil Fırat, on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladı. Milletvekili Fırat, milletin ortak sesi ve kamuoyunun vicdanını temsil eden tüm basın mensuplarının on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutladığını belirterek açıklamalarda bulundu. Milletvekili Fırat, ülkemiz ve kentimizin sorunlarını, gelişmelerini anında kamuoyuna aktaran etkin çözüm önerileriyle daha sağlıklı bir çalışma ortamına zemin hazırlayan basın mensuplarımızın büyük bir fedakarlıkla yapmış oldukları görevleri ve özverili çalışmaları herkesce takdir edilmiştir. Gece gündüz demeden en zor şartlar altında görevlerini yapan değerli basın mensuplarının ilimizin sosyal, kültürel ve ekonomik gelişmesi için yürütmekte olan çalışmaları ile projelerin vatandaşlarımıza paylaşılmasında ve kamuoyu tarafından sahiplenmesinde önemli katkılar bulunmaktadır. Mesai mefhumu olmadan her daim görevini yapmaya çalışan gazeteci arkadaşlarımızın özverili bütün takdirlerin üzerindedir. Bu duygu ve düşüncelerle ülkemizin ve şehrimizin kalkınmasında ve güçlenmesine katkı sağlayan sorunların dile getirilmesini ve çözüme kavuşturulması noktasında bizlere yardımcı olan tüm basın mensup kuruluşlarının temsilcisi ve çalışanlarının ve gazetecilerimizin on Ocak Çalışan Gazeteciler Günü'nü kutlar, mesailerinde kolaylıklar, görevinde üstün başarılar dilerim ifadelerini kullandı.